Merhaba sevgili Oğlaklar. Bugün 12 Şubat 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay özel ilişkilerinize dikkat çekiyor. Bugün ilişkiler konusunda dikkatli olmalısınız. Bazı gerginlikler söz konusu olabilir. Ortağınız, eşiniz veya partneriniz bugün normalden daha fazla stresli olabilir ve ani çıkışlarda bulunabilir. Bugün daha anlayışlı olmalısınız ve şartları fazla zorlamamalısınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 12 Şubat 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay sabah erken saatlerde Satürn'le üçgen açı yapacak. Bugün evimizdeki veya iş yerimizdeki sorumluluklarımızla daha rahat ilgilenebiliriz. Ay Güneş arasındaki görünüm zaman zaman bireysel davranma ihtiyacının artabileceğini de işaret ediyor. Bu nedenle kişisel özgürlüklerimizle yakınlarımızın beklentileri arasındaki dengeyi korumaya çalışmalıyız. Öğle saatlerinden itibaren Ay Mars'la kare açı yapacak. İçsel olarak daha huzursuz ve sabırsız hissedebilir, ani duygusal tepkiler verebiliriz. Küçük kazalar ve sakarlıklara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Ay 12.52'den itibaren boşluğa girecek ve akşam 21.15'te Aslan Burcu'na geçene kadar boşlukta kalacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.